İsrail yüz yirmi dokuz gündür Gazze'ye saldırıyor, bombalıyor. Bütün silah gücüyle yıkmadığı bina neredeyse kalmadı ama Hamas'ın direncini kıramadı. Netanyahu hükümeti hıncını son olarak Refah'a saldırarak gösterdi. Yüzden fazla Filistin hayatını kaybederken direniş cephesinden yenileceksin mesajı geldi. Netanyahu'nun başını Hamas yiyecek. Yani binaları komple yıktı. bir milyon dört yüz bin insan orada, otuz binden fazla insan katledildi ama hala hınç almaya devam ediyor. Vatanımızı terk etmeyiz diyor Gazze'liler. Filistin'in parasını çaldılar. Filistin'e özellikle hem parasını çaldılar hem de ülkeyi yerle bir ettiler. Milyarlarca dolar, trilyonlarca dolar İsrail bunun bedelini ödemeli. Arkasında kamisi İngiltere ve Amerika bunu ödemeli. Net. O kadar can, o kadar çocuk, o kadar bebek katledildi. Bunun hesabını mutlaka vermeli. Kim? Sadece Netanyahu mu verecek? Ortada bir kişi var. Onun arkasındaki güçler gidip de ondan sonra sarılıp da destekleyen A B D Başkanı kukla, alçak başkanı Joe Biden, İngiltere'nin özellikle sunak mıdır, sumak mıdır, Hintli'den bozma, işte İngiltere'den bozma, babası belli olmayan İngiltere Başbakanı veya diğerleri, onlar ne yapacak? Onlar da bunun bedelini ödemeli. Bir gün bunların hepsi hesap verecek yalnız. Bunu buradan söyleyelim.